Filistinli gruplar Çin'in başkenti Pekin'de iki gün süren toplantıların sonunda tüm Filistinli güçlerin Filistin Kurtuluş Örgütü çatısı altında yer aldığı kapsamlı bir ulusal birliğe ulaşma ve geçici bir ulusal uzlaşı hükümeti kurma konusunda anlaşmaya vardıklarını açıkladı. Haberlere göre Filistinli on dört grubun üst düzey temsilcileri yirmi bir Temmuz'da başlayan uzlaşma görüşmeleri sonrası aralarındaki bölünmüşlüğe son vermeyi ve birlik oluşturmayı amaçlayan Pekin Diyaloğu'nu imzaladı. Toplantı sonunda yayımlanan bildiride Çin'deki görüşmeler sırasında tüm Filistinli güç ve grupları Filistin Kurtuluş Örgütü çerçevesinde kapsayan kapsamlı bir Filistin Ulusal Birliği'ne ulaşma ve Birleşmiş Milletler kararlarına uygun olarak başkenti Kudüs olan bağımsız Filistin Devleti'nin kurulmasını sağlama ve yüz doksan dört sayılı karar uyarınca dönüş hakkını garanti altına alma konusunda anlaşmaya varıldığı belirtildi. Son yıllarda Çin, Orta Doğu'daki ekonomik nüfuzunu artırıyor ve diplomatik uzlaştırıcı olarak öne çıkıyor. Geçtiğimiz Aralık ayında Suudi Arabistan ve İran Dışişleri Bakanları Pekin'de bir araya gelmişti. İnsan Hakları İzleme Örgütü tarafından Haziran iki bin yirmi dörtte yayınlanan bir rapor, Çin'in işgal altında tuttuğu Doğu Türkistan'da yaşayan Uygurlar için tarihi ve dini kültürel öneme sahip yaklaşık altı yüz otuz köyün ismini sistematik olarak değiştirdiğini ortaya koyuyor. Her ne kadar köy isimlerinin değiştirilmesi iki bin dokuz yılından bu yana yürürlükte olan ve bugüne kadar yaklaşık üç bin altı yüz köyü etkileyen bir süreç olsa da yakından incelendiğinde çoğunlukla iki bin on yedi iki bin on dokuz yılları arasında gerçekleşen bu değişikliklerin beşte birinin kasıtlı bir kültürel silme girişimine işaret ettiği ortaya çıktı. Rus ve Çin iş dünyasından pek çok isim Moskova'da düzenlenen bir organizasyonda buluştu. Etkinliğe katılan Rus petrol şirketi Rosneft'in üst yöneticisi Igor Sechin, Çin'in enerji ithalatının yaklaşık yüzde yirmisini karşıladıklarını belirterek, bu yılın ilk altı ayında Rusya'nın Çin'e enerji ihracatı geçen yılın aynı dönemine göre yüzde dört artarak yaklaşık kırk altı milyar dolara çıktı dedi. Sechin son iki buçuk yılda Rusya'nın Çin'e petrol sevkiyatını önemli oranda arttırdığını ve Suudi Arabistan'ı geçerek bu ülkeye en çok petrol sevk eden ülke konumuna geldiğini açıkladı. Eski A B D Başkanı Donald Trump'ın seçim mitingi sırasında vurulmasının ardından eleştirilere maruz kalan A B D Gizli Servis Direktörü istifa etti. Direktörün istifası dün Temsilciler Meclisi'nde katıldığı oturumda eski başkan Trump'a yönelik suikast girişimiyle ilgili soruları yanıtlamasının ardından geldi. dört saatten fazla süren oturumda her iki partiden kongre üyeleri direktörü sorgulayarak suikast girişiminin engellenememesi nedeniyle sert eleştiriler yöneltmiş ve kendisine derhal istifa etme çağrısında bulunmuştu.
Erdoğan ve Suriye Devlet Başkanı Esad'ın Ağustos'ta Moskova'da görüşeceğine ilişkin haberlerle ilgili soruyu yanıtlayan Kremlin sözcüsü, iki ülkenin ilişkilerini düzeltmesini istediklerini söyledi. Reuters haber ajansının aktardığına göre Kremlin sözcüsü Dimitri Peskov, söz konusu haberlere ilişkin soruya cevaben Rusya'nın iki ülkenin ilişkilerini düzelttiğini görmek istediğini söyledi. Fakat başkentte böyle bir görüşme olup olmayacağı teyit edilmedi. A B D Başkanı Joe Biden'ın adaylıktan çekilip yerine önerdiği Kamala Harris'in İsrail Başbakanı Benjamin Netanyahu'nun konuşma yapacağı kongre ortak oturumuna katılmayacağı ve oturuma başkanlık etmeyeceği bildirildi. İsrail'e koşulsuz desteği nedeniyle eleştirilen Biden yönetiminin iki numaralı isminin Netanyahu ile görüşüp görüşmeyeceği ve muhtemel Gazze politikasının ne olacağı tartışılıyor.